Değerli konuklar, herkese merhabalar. İsmet Yiğit Şenocak, Şenocak Gıda Fındık Yönetim Kurulu üyesiyim. Şirketimizin 70, Cumhuriyetimizin 100. yılında burada bulunmaktan gurur duyuyorum ve hepinize teşekkür ediyorum. Bu bizim için ilk defa lojistik ayağından bizim tarafımıza gelen güzel bir ödül oldu. Normalde hep karşılıklı birbirimizi destekleyen, birbirimizin yükünü taşıyan, özellikle tabii sizler bizim yükümüzü taşıyorsunuz. İşimizi birlikte ilerleten iş ortaklarıydık. Ama ilk defa böyle bir ödül aldığımız için sizlerden de çok teşekkür ederim. Bugün burada olan herkese, bu ödülleri organize eden herkese ve bizden sonra ödül alacak herkese de tebrik ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.